Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yepyeni paylaşımlarla, en güzel ve en özel karelerle Ortaya Karışık kanalı yine sizlerle beraber. Küçük Emirko'nun güzel muhteşem görüntülerini, deniz keyfini, tatil görüntülerini sizler için yeni bir video haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Gökberk Demirci, Özge Yağız çiftinin küçük yeğenlerinin muhteşem görüntülerinden tutmuş, Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem tatil paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımızı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.